Yavaş atıyor, ben direkt değiştirdim zaten komple doğru. Yine yanlış yerim. İçeri giriyor. Dön dön. Çekiyor gördüm. Gördüm bak yanımda. Evet, son Victor abi.
Hı hı. Hepsi Victor bir. Ama kalmanız hala full ya.
Evet, niye geç kaldı?
Niye mi?
Biz Ahmet'e en son kesiyor.
Mustang de en son gitmiyor ki.
Niye? Fark yok. Baksana. Arkadan gidiyor.
Yetişemiyor şu an, ben en son yetişeceğim neredeyse.
Hı.
Ee, ters saçma sapan bir hareket yapmayın şu an Yasuo'nun yaptığı gibi.
Evet, son elli.
İkisi de kadar.
Yok, bir kod elli.
Olumlu mu yoksa yemek çağırayım mı? Olumsuz, bırak geçsin, kendi çağırsın.
Kenar, kenara bırak en azından. Bir başına alacaktım. Acaba ya.
Tersini duydun değil mi?
Evet evet. Sen, bir şey ağzını açma ya.
Sadece şapkayı gelene kadar uğraşacağım yoksa. Herhangi bir problem yok. Tamamen sniper diğer türlü. Yani bir durumda direkt uğraşacağım.
Yemesi bağlansa. Ben iki dakika yemesi söylüyorum ya.
Siktir et ya, kaldı.
Resmi yemesi. Hocam, Firive'de bir arkadaş kodeli oldu. Geçebilirsiniz. Başınıza memur yok.
Ee, anlaşıldı. Geçiş yapıyorum.
Yağız yıkılmaz. Kolay gelsin.
Teşekkürler size.
Ben birazdan yine kaç kişi edeceğim.
Sen çakal mı açık geçiyorsun? Ha, otobandan tabii.
Sirenler. Abi varmış önde.
Kanka öyle mi? Tünele girmez umarım apartman arkasından.
Girse buradan girerdi. Şuradan. Ben sana bir söyleyeyim mi? Bu şey var ya. Liman, liman kenarı var ya. Ya orası liman.
Yok girmedi. Sağ sola doğru devam ediyoruz ama geçelim.
Ben ileriden de şeyden dolaşabilirim. Uzatıp.
Döndüm. Popüler tünele gidelim. Herhangi bir sıkıntı var mı şu an yanında?
Geçersin abi.
Olumsuz şu an yok. Devam ediyor. Liman bölgesine doğru gidiyor. Hızlı yol şeye doğru kullanmaya çalışıyorum. Oraya saklayın. On sıfır. Herhangi bir durumda karşı geçelim mi? Yoksa hattı paralel atlayayım.
Ben paralel
Amirim siz nasıl e, oradan çıkacaksanız şartlar durumunda rahat bir şekilde ona göre çıkış yapabilirsiniz oradan. On sıfır. Ya ben ilk önce kendi güvenliğimden şey yapacağım.
Dön istiyorsan devam ediyor. Solda devam ediyor.
Görüş hareketi Popüler olabilir.
Peki.
E, deniz altına doğru gidiyoruz muhtemelen.
Dön deniz altına. Şey o tren yolu var ya taşın orada.
Evet, popüler işte. Şu an termal görüşüm yok. Karşıya atlayamadı. Atlayamadı. Karşıdaki e, silolarda adamlar var. Karşıda üç kişi yatıyor.
Şeyin orada. Mekaniğin orada.
Anladım. Mekaniğin orada değil.
Bilmiyorum.
Yerde.
Dikkatli olun.
Burası mı?
Ki elleri silahlı mı? Bir daha söyleyeyim.
Olumlu, olumlu, olumlu.
Ee, bu siloların orada değil mi? Şu an gittiğim yerde solda. Bu mekaniğin orada doğal olarak.
Olumlu, atlamayalım.
Şerefsiz, ben ne dedim? Mekaniğin orası dedim.
Biz de aynı şekilde.
E, aracı ters döndü. Herhangi bir araç kaçışı var mı?
Şu an Bölgede toplam altı kişi var.
Anlaşıldı. Telsiz kullanın, daha sakin kullanalım. Lütfen, çok kalabalık oluyor.
E, kişilerin iki tane dört kişilik kaçış aracı mevcut. Şu an araçlarına doğru devam ediyorlar. İndiler şu an silolardan.
Anlaşıldı. Şart var gelecek gibi duruyor. Hazırlıklı olun. Sirenimizi kapatabilir miyiz?
Şu an araçlarına biniş yapıyorlar.
Araç modeli, plaka bilgisi.
Önümüzdeler, sol çaprazımızda. Masek tam önümde. Gördüm.
E, araçlara binmediler, koşarak devam ediyorlar.
Solundalar.
Doğaların mekaniğine doğru, liman mekaniğine yani.
Oğlum limana doğru koşuyorlar şu an.
Amirim, elleri silahlı müdahale iznimiz var mı?
Koşuyorlar şu an. Az önceki adamın da eli silahlıydı.
Bu tarafa ne gidiyorsun ki? Ben şey yapacağım buradan.
Hala koşuyorlar. altı kişi yan yana koşuyorlar.
Olumlu görüşümüzdeler.
Bir ben göremiyorum amına koyayım. Ha, oradalar.
Tam olarak burası.
Şu me meka mekaniğin arkasına mı geçsek? Mekaniğin arkasına mı geçsek?
Çok uzaktalarmış.
Aynen aynen. Ben ondan şey yaptım, sana bir şaşırdım. Karışmak da istemiyorum.
Amirim şuraya çıkabilirler.
Şey yapmak istiyorsan buradan sağ yap, mekaniğin arkasına doğru. Anladın değil mi demek istediğimi?
Ee,
Şu beyaz bina var ya bak, sağdaki beyaz bina var ya bak, düz devam et.
Evet. Adamlar orada amına koyayım. Derde Anda.
Bak, onlar solda.
Tamam da bir anda
Hayır komple gitmeyelim canım, köşede duralım.
Şu an Hudson'ın tam altındalar.
Neyse, bak git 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 git.
Bayağı uzaklaşıyor.
Sağ taraf bak, şu sağ taraf dedim ben.
Burada merdiven falan pişman var mı?
Aa. Burada yoktur.
Çıkabileceğimiz.
De adam bir tane sanki arkaya koşuyordu. Bekle, hiç gösterme bizi.
Var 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 var.
Bu önümüzdeki çatılara çıkarmayın.
Var.
Çıkarırsak hiçbir şey yapamayız muhtemelen.
Çıkalım mı biz buradan? Ama arabadan inmemiz lazım.
Şu an çatıya çıkıyorlar. Fabrika çatıya çıkıyorlar.
Gördüm ben de. Karşı çatıya çıkıyorlar. Gri çatıya.
Beyaz çatıya çıkalım mı?
Tamam,
Çıkalım gel.
Altında altında.
Bekleyin.
Biz şu şeye çıkalım mı? Bir dakika.
Evet Duran çıkma. Bekleyin de Amir. Çıkma. İn. Gel yanıma.
Oğlum şu an çatılar.
Nereye çıkıyoruz oğlum? Adamların çıktığı çatıya çıkmanız
Olumsuz. E, uç taraftaki çatıya çıkacaktık biz.
E, diğer diğer çatıda da bir kişi var.
Tam
Ama altı kişi karşılayacak seni.
Tam E, en uçtaki sahil tarafındaki ben varım.
Şu an size doğru koşuyorlar. O fabrikanın yanındaki ekip kimse ona doğru koşuyorlar şu an.
Çık, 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 çık.
Çıkın oradan.
H S U çıksın oradan.
Geri çık.
Neyse çık oradan.
Geri çıkıyoruz. Bekleyelim o zaman.
Ee, tek başına öyle
Yine aynı yere geç istiyorsan.
Çatıda durursan sana geliyorlar.
Bir saniye. Az önce kod beş attığım çatıda dört kişi var.
Bak aa, çık çık.
Yerde
Shot fire.
Var geldi.
Bu beyaz çatıda da var.
Köprüye çıkalım mı? Hmm, bizim çıkacağımız çatıya çıkmışlar.
Beyaz çatıda da bir kişi var. Olumlu.
Köprüye çıksak nasıl olur?
İki kişi gördüm. Yanlış mı gördüm?
Bilmiyorum da.
Köprüye değil.
Şu önümüzdeki köprüye.
Ee, karşı yola geçsek nasıl olur? Karşı tarafa. Kıyıya.
Karşı taraf çok uzak ya.
Ee, bizi Çatılar tam kontrol edemedim.
Nasıl uzak amına koyayım? Gel.
Ha burası mı?
Gel gel gel.
Ee, şey amirim de öyle aynı şekilde.
Okey süper, ben çıktım çatıya.
Altısı da bir yere toplandı şu an. İniyorlar çatıdan.
Şu an iniyorlar.
Hangi konuma doğru
Şu an iniyorlar.
İndiler.
İn sıkıyorum ben.
İnerken sıkabilirsiniz bu arada. Evet evet.
Shot fire alıyorlar.
İki kişi çatıda kaldı, dört kişi aşağıda.
Bir kişi en deniz tarafından e, şey açılıyor.
Olumlu gördüm.
Yok, alın.
Ee, size doğru gelmemelerini sağlayacağım.
Ben bu arada eğer ki düşünürseniz ben paraşütle bunların çatısına atlarım.
Aynı şekilde aynı şeyi düşünüyorum.
Hiçbir problem yok. Tertemiz atlarım. Korumanız lazım ama. Diğerleri nerede şu an Air? Hiç kimseyi göremiyorum ben.
Atladılar aşağı atladılar.
Şu an hepsi arka tarafta. Hepsi indi.
Aşağı atladılar.
Evet, olumlu.
Okey iniyoruz biz de.
Hep beraber koşuyorlar. Deniz tarafından koşuyorlar.
Şehre doğru değil mi?
Geliyorlar.
Olumlu.
Evet.
Tamam, kendini görün güvenceye al Esu. Zaten e, air'imiz var.
Şehre doğru koşuyorlar.
Koşsunlar, devam etsinler.
Skop gel. Ben gördüm, skop gel.
Bu, buradan koşuyorlar şehre doğru.
Görüşümüzde bize. Şu an tam karşılığında beyaz çatıdayız.
Gördük, çok iyi pozisyonumuz duran. Birine sıkarsak çıkıp vururuz.
Sıkabilirsiniz.
Bize de yok.
Oğlum e, bekleyin.
Sol tarafımıza geldiği zaman köprünün oraya çık geldiklerine sıkacağız biz.
Bize yaklaştıklarında sıkacağız oğlum.
Victory'yi takip ediyorum ben.
Duran en yakın olan.
Şu an Hudson'ın altından şehre doğru da koşmaya devam ediyorlar.
En yakın olan bak bize.
Tamam.
Gördün mü?
Tamam. Gördüm.
Üçüncü, şu siyahlardan üçüncü.
Şu ağaçlara geldiği zaman.
Sık. Sık.
Önümüzdeler amirim.
Mermimiz yetişiyor.
Şu an köprünün altındalar. Tren raylarının üstündeler.
Üç kişi burada.
Çok kötü durumdalar, mermilerimiz yetişiyorsa. Duran aşağı.
Altısı da burada. Altısı da son kod beşte.
Aşağı iniyoruz.
Arkadan basıyorlar bize.
Olumlu
Çok iyi olur.
Neredeler?
Seri burada çıkacağız mı?
Orada yine köprünün altında.
Altında.
Çıkacağız mı?
Çatısı niye inmiyor bunlar? Bizimkiler inmemiş hala.
Kaçıyorlar burada. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar.
İniyoruz oraya.
Kaçıyorlar.
Kaçıyorlar.
Olumsuz yelek giyiyorlar.
bilmiyorum.
Sizi bilmiyorlar, çok uzaksınız.
Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Okey.
İniyoruz biz de, çatışalım artık.
Acil bas, bize basıyorlar.
Neredeler lan? Soldan geliyor ses.
Koşmaya devam ediyorlar.
Kaçıyorlar bu arada.
Olumlu.
Müdahale edin artık şunlara.
Şu an Hudson'ın altındalar.
Buradan devam ediyorlar.
Ulan yine şey vuruyor. Bak bu amir yine şey giymiş, kıyafet giymiş.
Komiserim,
Skop yürü.
Tam buradalar. Kendilerini sıkıştırdılar aslında.
Çok kötü durumları.
Skop sağdan.
Bir kişi suya atladı.
Yelek giyiyorlar. Bir kişi suya atladı.
Bu şeyin üstüne çıksam görür müyüm?
Siloya çıkarsanız görürsünüz. Büyük yuvarlak siloya.
Çıkıyorum.
Bir düştü.
Ben de silodan koşuyorum. Tamam, basalım artık.
Burası sizde, biz suya atlayanı aldık.
Arada.
Öbür taraf.
Bir düştü.
Ben de silodan koşuyorum. Tamam, basalım artık.
Etkisiz halde.
Burası sizde, biz suya atlayanı aldık.
Arada.
Öbür taraf bastır.
Düştü bir. Beni koruyun. Duvar dibi.
Düştü iki, yardım.
Koşuyoruz. Gel gel gel.
Bir, bir kişi tren yolunu, iki kişi tren
Düştü üç.
Suyu bırakma, suyu bırakma, suyu bırakma.
yolunun üstünde.
Evet.
Su, su iç olabilir. Su düştü düştü. Suya giden düştü. Su, su iç olabilir, dikkat.
Suya giren düşmedi.
Hayır, suya biri atladı deniz.
Suya giren şu an Hudson'ın olduğu yerde.
Düştü düştü. Düşürdüm onu ben.
Çıktı. Hayır, olumsuz. Şu an çıktı koşuyor.
Oğlum o değil, o değil, o değil.
on sıfır dört, on sıfır dört.
Şu an Hudson'ın olduğu yerde bir kişi var.
Düşen var ya, o sandım.
Atlıyorum.
Tam burada.
Tekne çıkarıyorum.
Tekrar suya atladı.
Tekrardan suya atladı.
Nereden atladı?
Hudson'ın altında şu an.
Okey, tekne çıkarıp geliyorum.
Dümdüz koşun, köşeden atladı.
Tamam Hudson, termali aç sürekli. Görüş kaybetme.
on sıfır dört çarpı.
Yaralıların başındayım.
Okey, senin görevin o Mertcan. Hudson. Ee, hala görüşünde mi?
Oğlum.
Seri al bir tane tekne.
Şu an gemiye, büyük gemiye doğru yüzüyor.
Teknem var.
Şu an yük gemisinin altında.
Nerede? Bana doğru tarif edin. Teknem var.
Bıçaklayacağım amirim onu.
E, drift alanından çıkacak gibi görünüyor. Orada merdiven var.
Tam beni görüyor musun?
Çıkmadı. Olumsuz. Tek hala
Senin
Oğlum beni görüyor musunuz?
yüzüyor.
Tekrar soruyorum.
tam solunda. Olumlu.
Tamam ben aldım.
Tek, tekne. Senin solunda, e, geminin solunda şu an.
Benim teknem var. Onu...
Tamam suda mı hala?
Olumlu suda.
O, ha, olumlu. Suda ancak e, giremezsiniz tekneyle. Bilginiz olsun.
Tamam, bir tane tekne alacağım demiştim.
Ee, dalış tüpüyle dalıp bıçaklasak.
Şu tekneleri çekin.
Şu an hala geminin altında yüzüyor.
Bir kişi drift alanına gelirse e,
Amirim bıçaklayabiliriz, doğru muyum?
Olumlu.
Ne olumlu, ben ona gidiyorum.
Terry. Adam nerede? Görüşümde adam. Adam görüşümde.
Yük gemisinin altında yüzüyor.
Olumlu, bıçaklayacağım şimdi, etkisiz hale getireceğim görüşümdeki kişi.
dikkatli olun, da bıçağı alabilir. Desteğe girin hızlıca. Dalışınız varsa kullanın.
Ellerini kaldırıyor kişi. Tamam. Sakin ol. Sudan yukarıya doğru çık. Ee, biri şu an koda attığım kıyıya gelsin, ellerini kaldırıyor. Ellerini kaldırıyor halen. Olduğun yerde kal, hareket etme.
Komiserim dikkat edin çıkışta.
Tamam. Ee, backup gelsin artık buraya. Suyun altındayım. Zarar vermeyin, kelepçeleyin, çıkaralım.
Burası sizde biz bir çatışma alanına.